Maviden kayıyorum, suya düştüm.
Ben de Mordana. <laughs> Uuu, denizin içindeyim.
Ay dayı gördüm seni, zıplamanı, zıplamanı.
Arkadaşlar.
Hayır.
Kızım da çok üzgün. Ben de çok üzgünüm.
Elox'un üstüne çıktım.
<laughs> Elif. Arkadaşlar selam. İşte biz üçümüz buradayız. Elox, Brutal, ben. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Aquapark'ta. Elif siz de konuşabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, herkese
Birlikte videodayız.
Arkadaşlar, arkadaşlar buldum ben, bakın.
merhaba.
Neyi buldun?
Mayalar burada.
Ha, bir, bir dakika.
Mayalar burada.
Ben e, mayoların yerini... Nerede ki ama?
Mayalar burada, gelin, gelin yanında.
Ben de buldum ama ben erkeklerinkine girdim.
Burada, burada.
E, neresi ama?
Erkeklerinkine girdim.
Ben nereye girdiğinizi anlamadım ki.
Çünkü sen erkeksin.
Evet.
Elox nerede ben anlamadım.
Ama sen niye kızsın?
Erkeğim.
Elox neresi bana da göster.
Ben seni kız gibi gördüm. Yanıma gel anne.
Neredesin? Neredesin ki?
Başa giy, başa giyip sağ tarafa git. Bu, bu yanın olduğu yere beni görüyor musun?
Karşındayız, gör bizi.
Pembedeyim ben, pembe kız.
Ha, gö ha.
Hemen çiçek koyayım.
<laughs> Brutal çok güzel olmuş senin üstün.
Ha, anne çiçek koy.
Evet. Orada kızlarınkine gireceksin.
Dayı sen de bir çiçek koy.
Ha, şurasıymış. Ay.
Çiçek koy anne.
Ah, kızlarınkine girdim.
Ay çık oradan. Elox seni gördüm. Bir dakika tamam şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi geldim.
Duyun duyun. Anne çiçek koy,
Mayolar burada. Ben kırmızı
Ya
çiçek.
olacağım.
inanmıyorum, benim üstüme mayo
Anne çiçek koy.
Kırmızı giyeyim.
giydirildi.
Ama ama dayı sen de bir çiçek koy.
Kırmızı giydim ben Elox.
Anne kırmızı giymeseydin şimdi
Niye?
Bir bana bakın.
dayı, dayı sen kırmızı giy.
Hayır bir saniye ben kırmızı giyeyim. Aa Brutal sen burada ne yapıyorsun? Çık şuradan.
Yanlışlıkla kadın kıyafeti giydim.
Ah! <laughs> Şuna bakın. Elox şuna bak.
Ben de kırmızı giydim.
Çıkarttım, çıkarttım.
<laughs> Çok kötü olmuş. Ay Elox sen çok güzel olmuşsun. Ay ben ben nasılım?
Hadi gelin arkadaşlar, oyun başlasın.
Kırmızıyım. Hadi hangi kaydırağa gidelim önce?
Dayı ben bir de
Ben mavi kaydırağa gidiyorum.
Hepimiz aynıya gidelim.
Mavi kaydırağa gelin.
Mavi hangisi? Şu çizgili çizgili olanı mı diyorsun?
ha ben gidiyorum.
En üstten.
Çizgili.
Tamam evet tamam orada.
Ay ben de gidiyorum ya.
Elox geliyor musun?
Ama ben şu pembe kardiya gideceğim.
Aa, burası V I P girişiymiş.
Pembe kardiya.
Aa girilmiyor mu?
Ben pembe, ben o küçük havuza
Yukarıdan merdivenlerden çıkacağız.
Uh-oh.
giyeceğim. Ben buradayım.
Hayır bunlara büyük bir ihtimalle biz giremiyoruz.
Beyaz merdivendeyim. Beyaz.
Biz, biz büyük ihtimalle onlara giremiyoruz.
Merdivenlerden giriyor olmamız lazım.
Giyebil. Buradayım ben.
Hangi merdivenlerden?
Pembedeyim, pembede.
Tamam Elox pembeye gitmiş. Biz de pembeye gidelim.
Ben kırmızı, yeşil, sarı, mavideyim.
Bir de bir saniye şurası galiba pembe.
Mavi demişsin. Maviyi gördüm, maviyi gördüm orada.
Elox sen kaydın mı?
Ama bir de beyaz mavi.
Woohoo!
Elox sen kaydın mı?
Maviden kayıyorum, suya düştüm.
Ben de Mordana. <laughs> Huu, denizin içindeyim.
Ay dayı gördüm seni, zıplamanı, zıplamanı gördüm
Hani kim?
Anox yanındayım.
dayı.
Neredesin?
Suyun içine bak.
Ay suyun içinde ben.
Nasıl bakacağım o içine?
Neredesin dayı?
Ah işte içindeyim şu an.
Ben neredesin?
Gördün mü?
Hayır görmedim.
Ben seni göremiyorum.
Aa gördüm.
Ben seni göremiyorum. Dayı ben seni göremiyorum.
Şey bir yere gidelim, birlikte kayalım.
Dayı kaybı.
Şu mavi sarıya gidelim.
Dayı neredesin?
Elox, herkes mavi sarıya gelsin.
Bakın ben neye bindim. Gördüm gördüm seni Anox.
Tamam gelin. Bakın buradayım. Dört tane var.
Aa, hayır burası değilmiş şey.
Üçümüz birlikte kayacağız.
Yukarı çıkıyorum.
Tamam gel Elox'u da bekleyelim.
Ay.
Yanındayım yanındayım.
Tamam aynen.
Aman da.
Ben sarıda bekleyeyim, sen mavide bekle.
Nesiniz?
Aynen evet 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 evet.
Evet.
Geliyorum.
Beyaz merdivene geleceksin ama minderler kaymıyoruz da minderler gelmedi ki.
Kaymayın sakın. Ha, şuradayım.
Mindersiz kayılır.
Hayır kayılmıyor mindersiz.
Aa, düğmeye basınca.
Ah geldi geldi geldi. Brutal oturca oturursak gidecek ama.
Duyun, duyun.
Geldin mi? Elox geldin mi? Elox bindi. Elox bindi. Elox bindi. E, Brutal bindin mi?
Ya ben kaldım. Hayır.
Aa ben kayıyorum.
Hayır, ben de
<laughs> Biz Elox'la birlikte kaydık.
Ben bir daha, ben bir daha ya.
<laughs> Ben de ben de ben de bu çok zevkliydi.
Dur ben şuradan geçeyim.
Aa, şeysiz kayıyorum.
Nasıl? Mindersiz nasıl kayıyorsun?
Düştüm.
Düşmek yoktu ya.
Aa, suya düştüm.
Ben de suyun içinde yüzüyorum.
Hayır ya.
Düştüm ben de.
Hadi bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha.
Elox tam arkandayım. Yan yanayız, hadi gelin.
Bir,
Elox gel.
Ben de şuradan merdivenden çıkıyorum artık.
bir kez daha. O minderler gelmiş ama bekleyelim, gitmeyelim. Gelen gitmesin.
Bunları göndereceğim.
Gelen gitmesin.
Ben gönderiyorum.
Aa, gitti ya.
Elox gitme, Elox gitme,
Gitti
Elox acele
bekle.
ya, gitti zaten.
etme.
Git.
Tamam Elox sırada bekle.
Hadi bin. Ay gitti.
Ah gitti, nereye gitti onlar öyle? Nasıl bineceğiz?
Onlar gitti.
Ah bindim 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 bindim.
Ya onlar bindi. Ya binmeyin arkadaşlar, gene ben yokum.
Aa! Of ya.
Ya.
Ya neden acele
Elox sen ne yaptın?
Ama haksızlık bu.
ediyorsunuz?
Ama gelmiş de hemen hızlı hareket etmemiz gerekiyor orada.
Hayır, bekleyelim, bir sonraki tura bineriz. Hemen gelin.
Ben hemen diğer kaydıya biniyorum ya.
Tamam. Ben de kaydıraktan gideyim bari bu sefer.
Burası mıydı? Evet burasıydı.
Uhuhu, gel. Uuu, çıkamıyorum.
Elox binme sakın.
Ya binmedim ya. Yukarıda mısınız?
Başlatacağım.
Bir dakika geldim şu an ben.
Gelin. Binin.
Tamam hadi herkes binsin.
Ben de bindim.
Ay, ay ben binemedim bu sefer de.
Ben de binemiyorum.
Durun başlatmayın.
Bindim bindim bindim.
Of hayır binemiyorum.
Ben çıktım ya.
Hah bindim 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 ben de bindim.
Hadi Elox bin.
Elox bin çabuk.
Aa. Ay, bindim.
Hadi nasıl gideceğiz?
Biri bizi itecek mi? Hayır gidiyoruz.
Başlattım.
<laughs> Woohoo! Neredesiniz? Altında mısınız?
Evet.
Ben de şu mavideyim.
Bakın mordan kayılabiliyor. Mora gidelim.
Ay zıplayamıyorum.
Hayır, şimdi saklanmak zamanı. Saklanıyorum sizden.
Ama ama ben buradayım.
Dur ya bir dakika. Kim nereden saklanacak? Öyle olmaz. Herkes bir yerde buluşsun. Sayacağız. Biz nereden bulacağız yoksa?
Ya ben zıplayamıyorum Zıplamam gitti.
Herkes şu köprünün başına gelsin.
Zıplamam gitti.
Köprünün başındayım.
Hmm.
Aa evet Elif. Senin zıplaman gitmiş. Çıkıp bir daha gelmen gerekiyor muhtemelen. Ya da aa Elif sen neredesin?
Yeşil kar yakın oradaydım.
Aa Elox'a bakın. Siz göremiyorsunuz arkadaşlar da ben yanımda oynadığı için görüyorum.
Dönen mavideyim.
Evet. Elox, Elox değişik bir <laughs> yerlere girmiş.
Bak dayı.
Elox buga mı girdin? Ne yaptın?
Oraya nasıl çıktın?
<laughs> Ha çıktın galiba.
Aha.
Tamam Elox. Herkes köprünün başına gelsin. Beni görüyor musunuz?
Ay.
Hayır, hangi baştasın?
Şu e, kahverengi köprü var ya.
Diğer taraf mı? Tamam, kahverenginin diğer tarafında.
E, e, demek ki aha, Elox gelmiş. Elox tamam burada kal. Yanımda kal.
Geliyorum, geliyorum, köprüdeyim.
Tamam geldin. Şimdi kim ebe önce?
Ben ebeyim.
Tamam. ona kadar sayacak yok. on beşe kadar say.
Tamam, yumuyorum.
Hadi. Başla saymaya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
Elox saklan. Ay nereye saklanacağım? Arkadaşlar.
Ben mavi kaydırak.
iki, on üç, on dört, on beş.
Söyleme nereye saklandığını sakın.
Sağım solum sobe saklanmayan ebedir.
Aa.
Geliyorum.
Lütfen beni yakalama dayı.
Hepinizi yakalayacağım.
Hayır hayır. Yoskadayım bak küseyim.
Ha, bence beni <laughs> kesinlikle bulamaz.
Beni, beni daha çok vuruyormuş.
Şuradan bakacağım ama tabii ki.
Bana.
Arkadaşlar kim nerede bilmiyorum. Ay nerede bunlar?
Ay beni bulma dayı ya.
Aa Elox. <laughs> Elox.
Uh-oh.
Seni gördüm. <laughs> İkimiz yan yanayız Elox.
Nereye saklandın sen?
Sen de mi buradaydın?
Şuraya gidelim.
Gel gel. Bence şu yukarı doğru gidelim.
Ama orada gidilmiyor.
Ay kayalım mı ya da buradan? Gel kayalım.
Hayır hayır ben kayayım.
Gel gel gel. Aşağı inip bakalım bir nerede diye. Belki de karşımıza çıkıverir. Ay ben Brutal'in kıyafetini de
Bakayım.
Bakmak yok.
unuttum. Ben Brutal'in kıyafetini de unuttum.
Bakmak yok.
Nerede bu? Nereye bakıyor acaba? Sürekli burada durursak bizi hiç olmaz. Elox gel. Şöyle bir yere doğru gidelim. Ama çok uzaktan görürsen sayılmıyor. Yakınımıza gelmen gerekiyor biraz. Çünkü isimlerimiz görünebiliyor.
Tamam.
Ben başka yere saklanacağım Elox gel.
Ebo Sebo Anox. Yanındayım.
Neredesin? Aa! <laughs> Ya of ya nasıl?
<laughs> Seni buldum.
<laughs> Of.
Şimdi Elox'u bulacağım.
Of of of.
Ben hiçbir yerde değilim.
Of ben de şurada birazcık dinleneyim bari.
Ben saklanmadım dayı, ben saklanmadım.
Hı hı, bulacağım seni de.
Ay şu sandalyelere oturulmuyor mu ya?
Ben mavi karyakta değilim dayı.
Ay Elox'u bulamadım mı hala?
Arıyorum, arıyorum.
Ben de bence ebelenen de yine şey olsun, ebe olsun. Yani ben de bulayım bence.
Tamam, sen de ara.
Evet çünkü öbür türlü çok zor olur.
Ama size bir şey diyeceğim. Yakalanan o, o saysın tamam mı? Çünkü
Ben şimdi onu bulacağım ama bir dakika. Baş neresiydi ya? Nereden başlamıştık biz? Mavi havuz var ya, mavi kaydırak var ya, oradadır o kesin.
Burası sauna. Wow, sauna da varmış. Ama ücretli arkadaşlar. Çoğu şey ücretli ki zaten. Bakın burada da bir şey var. Can kurtaran var. Bakın o da ücretli.
Hı hı.
Elox'u hala arıyoruz. Bence saklambaç oynamayalım.
Saklambaç oynayalım, Elox'u bulacağım şimdi.
Alan, alan çok büyük.
Ama durun. Ben şimdi gösterdim anneme. Anne sayı kardiyakın içinden çıkma sakın. Merdivenden çık. Tamam mı?
Sarı kaydırağın orada demek ki. Hangi sarı kaydırak ki? Sarı kaydırak mı var? Ha şu yukarıdaki mi yoksa?
Onun içinden çık.
<gasps> Kesin yukarıda. Brutal. Bir dakika dur.
Hangisi?
Şş, hangi içinden?
İçinden çık. İçinden işte.
Ya çok zor bir yere saklanmış ki.
Çıkansın.
Ben buradan bile çıkamıyorum. Dur. Ay asılı kaldım ya burada. Tersten çıkıyor bu ya. Bir dur. Of.
Sen, sen gittin mi?
Neyse sen onu bulurken ben de birazcık kayayım bir yerlerden.
Hangi sarı kaydırak?
Şu, bak şuraya saklanayım.
<laughs> Elox nereye saklandığını gösteriyor.
Ebo sebo, ebo sobe Elox.
<laughs> Geldi.
<laughs> Yakaladım seni.
<laughs> Herkes ebelendi.
Hayır.
Yanındayım işte, buradayım.
O zaman ben sayıyorum bir de.
Bakayım şu merdivenden nereye?
Hayır, o zaman hadi yumun diğeri.
Ha burayı. Ha, aa! <laughs> Bir dakika ben biraz kayıyorum şu anda. <laughs> Nereye kaydım? Ben çok değişik kaydıraklara geldim.
Nerede lan bu?
Of. Bir dakika ya ben başka kaydırak, şu kırmızıdan kayılıyor muydu?
Bakın.
Kırmızı V I P miydi ya?
Kayılıyor, ben kaydım.
Kırmızıdan kayılıyor muydu? O zaman ben kırmızıdan kaymak istiyorum çünkü çok büyük.
Çok zevkli.
Bir de şey de mor da çok güzel.
Oradan da kaydım ben.
Ondan birazcık saklanayım.
Bunlar da herhalde birlikte kayamıyoruz. İşte geliyorum arkadaşlar. Ay, o, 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 hayır.
Gördüm seni Anox, düştün.
Çok kötü düştüm ben.
Seni ayağa kaldıracağım.
Oo. Oh, teşekkür ederim Brutal.
Ben de sonra düşmüştüm ama zıpladım.
Oh. Ay, çok canım acıdı ya. Bu aquaparktaki kaydıraklarda çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Allah ben de düştüm. Ben de düştüm ben de.
Aa, kırmızı kaydıraktan kaydım yanlışlıkla.
Of, ben de oradan kayacağım ama kayamıyorum.
Ben içinde kaldım.
Aa, ben geleceğim o zaman, bekle. Ben de bu sefer seni kurtarayım.
İçinde kaldım, çıkamıyorum.
Aa, gördüm seni. Aa!
Kayamıyorum da.
<laughs>
E sen gittin.
Ya ben üstünden kayıyor bu, anlamadım.
Benimki böyle kaldı burada.
Ya ben senin yanına geleceğim ama
Gidemiyorum.
Neredesin? Ben de geleceğim.
gelemedim ki. Elox da geldi.
Beni ittirin, kırmızı kaydıraktayım.
Elox git onu kaydıraktan itir.
Kay...
Tamam.
Elox sen de buradasın işte. Çık çık merdivenden çık.
Kırmızı kardiyak nerede?
Burada işte, burada hemen uyu.
Ha kesin şuradadır.
Ay o geldin.
Aa, kay... Ayakta gidiyorum kırmızı kaydırakta.
Ha gördüm onu.
<laughs> Aa, kaydım ben de.
O yeşil yere gidiyor.
Oo, Brutal seni geçtim galiba.
O yeşil yere gidiyor.
Ben geçtim.
O yeşil yere gidiyor.
Evet Brutal senin içinden geçtim.
Gördün onu.
<laughs> Evet gördüm.
Ayakta geliyorum, görüyor musun? Bana bak.
Ah tam daldım ama gördüm gördüm.
Ayakta zıpladım.
Ben de şuradan kaymayı diyecektim.
<laughs> Ay. Of.
Arkadaşlar mor kaydırak, pembe pembe pembe. En ilk gelen kazanır.
Tamam pembeye hadi.
Tamam pembeye gideyim ben. Siz Şuradan sonra.
Ha ha ha.
E sen ucundaydın ama Brutal, saymam.
Ben geldim. Ha ha ha.
Sen hemen dibindeydin, hemen gelen ha ama ben buradayım.
Ben kazandım. Anox ikinci, Elox sonuncu.
Ama ben daha önce kayıyorum canım.
Hayır, hayır ben haksızlık diyorum.
<laughs> Oo!
Ben dayıma, ben dayıma şu anda haksızlık diyorum.
Evet.
Benimki kaymıyor. Yine ayaktayım.
<laughs> Ya öyle olur işte Canikom.
Ayaktarsan biz gittik. Ayaktarsan biz gittik diye.
Arkadaşlar şurada dış kısım var ya, oraya bir gidelim bakalım. Ben orayı çok merak ediyorum.
Ben şuradan bir kayayım. Aa! Biz oturmuyoruz.
Ne?
Ay benim popom acıdı ya ama yine de kalktım.
<laughs> Az önce sen beni görseydin nasıl takla attım ben biliyor musun?
Ya nasıl göster?
Canım da canım da çok acıdı.
Aa, burada bir kaydırak daha buldum.
Mavi mi?
Evet.
Tamam, biz ondan kaydık az önce.
Ve çok değişik bir mavi.
Gizli kaydırak gibi değil mi?
Dur ben de bir geleyim. Ben de bir geleyim.
Aa, çok küçük.
Evet arkadaşlar bakın ben dışarı çıktım. Oo, bu dışarısı ne? Buraya geldiniz mi siz? Ay burası V I P galiba. Sanırım burası ücretli çünkü hiç kimse yok. Bakar mısınız? Gelin dışı. O roller coaster'a bakın.
Buldum sizi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu şey mi? Ücretli ya.
Ya ben de geliyorum yanınıza ya.
Ya da bilmiyorum ne bu?
Ben de geliyorum yanınıza.
Bu da ne böyle?
Girilmiyor arkadaşlar ya.
Duyun duyun. Duyun duyun. Birazcık orada gezeyim.
Of, Game Pass diyor.
Evet, ücretli.
Pass geçmiş zaman demek. Of.
Hayır ben bir yere girdim. Kaydıraklardan kayabildim.
Brutal'in kafasına, Brutal'in kafasına çıkıp şey yaptım ama.
yirmi iki lira lan.
Market nerede?
Hepimiz premium alalım, yirmi iki lira.
Market neredeydi? Orada. Duy, duyun duyun.
Of.
Orada bir duyun. Orada bir öylece duyun.
Var bayağı şey açılıyor premiumlar.
Premium belki bakabiliriz arkadaşlar da bakın şuradaki kaydıraklara gidebiliyor muyuz?
Duyun ben de geldim. Neredesiniz? Neredesiniz?
Hiç denediniz mi?
Görmüyorum sizi. Neredesiniz?
Ben aqua tarafına... Aa bakın havuzun içine giriliyor mu?
Ya.
Aa şuraya bakın.
Aynen.
<laughs> Gelin çabuk buraya.
Ay ben de gördüm orayı.
Çabuk gelin.
Ben de gördüm orayı.
Bakın.
<laughs> Oo.
Gördün mü dayı? Duyun ben de geliyorum.
Oo. Aa, geldi. Hadi gel Elox, sen de gel.
Kurtulan beni. E, e, ebeledim ikinizi de.
<laughs> Herkes geldi. Elox gel gel.
İkinizi de ebeledim.
Oh, Şu an saklambaç oynamıyoruz. Uuu, bana bakın.
Maviye bakın dimdik.
Ama ona gidebiliyor muyuz ki? Onlar bence V I P.
Bakacağım.
Gidiliyorsa hemen çağır bizi.
Gidiyor, gidiliyor.
Gerçekten mi?
İçine giriliyor mu bilmiyorum.
Vallahi. Vallahi giyiyor anne.
Uf. Ay düştüm.
Bakın şuradan merdiven var.
Şu merdiven hangisine gidiyor ki?
Çok yüksek bir merdivene çıkıyorum.
Arkadaşlar ama ona binebilecek misin ki acaba?
Bilmiyorum.
Ben de geliyorum şimdi peşinden.
Ben de en büyüğüne gidiyorum.
Ben de şimdi Brutal'ın çıktığına çıkacağım. İnşallah kayabiliyordur da boşuna çıkmayayım.
Ya bu da ücretli.
Of.
Buna gelin buna.
Ya tam da çıkmıştım ben boşu boşuna ama şu yüksekten şu parka bir bakmak istiyorum arkadaşlar.
Kesin şuna gelin şuna.
Bakar mısınız? Buradan düşersek ölür müyüz?
Mavi var.
Brutal geldim.
Mavi var.
Yeşil var.
Buradan suya atlayalım.
E ne oldu böyle?
Mavi var.
Ay ben kayıyorum.
No, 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 no.
<laughs> Brutal, ben ondan kaydım.
Nasıl?
Gel. Anne sana bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum.
Bak ben şunlardan kayacağım.
Kaydım.
Bak.
Nasıl yaptın?
Bak bu kırmızı, bak bu kırmızı, bu mavi, bu da
Dimdik indim aşağı.
Ha ben de.
yeşil.
Beni bekle Elox, senin yanına geliyorum.
E nasıl gideceğim? Kaymıyor benimki, içinde kal. Aa, dışarı düştüm. Ya benimki kaydıraklar bozuldu.
Elox neredesin? Senin yanına geleceğim.
Ben çıkıp geri geleceğim oyuna.
Ay ben şuradayım ben. Düştüm ya.
Ah Elox, gördüm seni.
Popom çok acıdı.
Gel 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 hadi Elox gel tekrar.
Sevsene popomu, sevsene popomu.
<laughs> Neredesin? Gel seveyim poponu. Oo canım kızım, canım kızım, canım kızımın babası. Oo. <laughs> Hadi gel merdivenden tekrar.
Kıyamam ben sana.
Ben de sana kıyamam anniş. Hadi gel çıkalım. Hadi gelsene, nereye gittin? Sen geliyorsun diye buraya gelmiştim. Bunlardan kayılmıyor mu?
Ha, nereye?
Bak yukarıdayım. Ha, kırmızı kapalı. Aa, bunlar kapalıymış ki.
Oraya gitmesin, oraya değil.
Elox. Ben ne bileyim, bunlar açık zannettim.
Vay, tekne turu da var.
Gay sen, gay sen, gay gay.
Aa, ben nereye girdim?
Dayı, dayı, gay.
Aa, kaydım ama. <laughs> Üstünden çıktım da kaydım.
Adaya geldim arkadaşlar.
<laughs> Nerede ada? Hangi ada?
Burası da ne böyle?
Neredesin? Ne taraftasın?
Oyunun girişinde arkadan.
Söyle. O brutal değişik yerlere gitti. Ben şu sarıdan...
Bak anne, anne şuradan kay.
Biz ondan kaydık az önce. Ben şu sarıyı bir deneyeceğim bakayım. Bu da ücretli mi?
Yeni bir oyun yükleniyor.
Nereye gidiyorsun sen?
Yeni bir ada.
Gerçekten mi? Ücretli mi girdin?
Hayır.
Aa, ben sarıya girdim. Evet geliyorum arkadaşlar. Uaa! <laughs> Şuraya bakın. Bundan hepimiz kaymalıydık maviden.
Gerçekten mi? Çok mu zevkli?
Huu. Yuvarlak olan var ya, o kaydıraktan düşüyorsun yuvarlağa.
Ha şu mu? Şu mu?
Evet evet hadi gel.
Nereden miydin?
Evet hadi gel, delikten düşeceğim şimdi. Bakın bakın bakın, önce kim düşecekti burada? Bakın ben düşeceğim şimdi. Elox sen, herkes merdivene gelsin, ben de geleceğim.
Birlikte birlikte bekleyin.
Elox oradan değil, merdiveninden gel.
Tamam.
Tamam tamam, geliyorum
Ben düşüyorum şimdi.
Ben gittim bir, ben gittim bir, ben
geliyorum.
Durun ben şimdi gel, ben daha delikten yeni düştüm.
gittim bir. Ben gittim bir, ben gittim bir, ben gittim bir.
Şimdi tamam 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 tamam. Bekle ama sakın kayma.
Sen kaymıyorum.
Beni bekleyin arkadaşlar.
Tamam ben kaymıyorum.
Tamam ben de daha yeni merdivenden yeni çıkacağım. Sarı kaydırağa geleceksin Brutal.
Ben sana
Tamam, gördüm sizi.
Tamam.
kayacaktım bak.
Tamam ben de geldim Elox yanına, sakın hemen kayma, bekle. Ay, şu adam gitsin.
Dayımı beklemedik.
Ay, kadın mı adam mı ne o öyle şişko bir şey.
Hayır dayımı beklemedik.
Bekliyorum, gitmiyorum, tamam.
Dayı neredesin?
Bekliyorum. Ama önümüzde biri var.
Merdivenlere çıkıyorum, merdivenlere çıkıyorum.
Hı, tamam gitti. Önümüzdeki kişi gitti. Ay durun ben kayacağım galiba. Birimiz kaymalıyız. Ay ben kaydım.
Hadi ben de kaydım.
Çabuk hadi gelin. Elox çabuk kay.
Ben de kaydım.
<laughs> Aa!
Hemen ben. Hadi hadi.
<laughs> Oh.
Hemen de ilkten çabucak.
Ay ben, au, ben çok çabuk düştüm
Düşmüyorum, düşmüyorum.
Ben de çok çabuk.
ya. Brutal'e
Ay babam çok
Ben hala düşmüyorum.
bakın.
acıdı.
Neredesin Brutal?
Babam çok acıdı.
Hala düşmedim.
Babam çok acıdı.
O Brutal'e bakın, Brutal'e bakın.
Babam çok acıdı.
Hala düşmedim arkadaşlar.
Brutal'e bakın.
Babam çok acıdı.
Brutal'i görüyor musunuz?
Ay ben, ay ben suya giriyorum.
Hoşça kalın.
Brutal'i gördünüz mü? Brutal hala mı düşmedin?
Benim popom acıdı. Ben suya
Hala düşmedim arkadaşlar.
Neredesin?
Benim popomu Anne,
Aa bak <laughs> sürünüyorsun.
Uh-oh.
anne.
<laughs> Efendim?
Anne, bir benim
Şimdi düştüm.
<laughs>
popomu sevsin. Bir benim popom acıyor.
Ay bu Elox'un da poposu yine acıdı ya. Allah Allah.
Ha! Zıpladım havuza.
Ne yapalım? Nereye gidelim? İçeri mi girelim?
Ben o şeyi denemek istiyorum. Hiç denemedim. Kapsülü.
Kapsül hangisi?
Senin kaydığın. En yüksek olan.
Hiçbir şey yok. Çok çabuk bitti.
Zevkli değil miydi?
Hayır, ben beğenmedim.
Şu diğerleri yeşiller falan.
Şundan acaba şu taraftan kayınca daha mı güzel? Onlar güzeldi. Bir tanesine bindim ben.
Ay!
Şunun şu yukarı kısmından kaymak istiyorum ama nasıl kayabiliriz diye bakacağım şimdi.
Buradayım işte. Gördüm masayı, gördüm.
Aa hayır. Orada ben böyle direkt kendi kaydırsın istiyorum. Şunu bir deneyeyim bakayım. Güzelse çağıracağım sizi.
Maviye geldim ben de. Mavi, yeşil, kırmızı. Yan yana üçümüz kayabiliriz.
Biz, biz oradan az önce kaydık. Şunu bir deneyeyim, olmadı gelirim. Sen bir kere kay.
Ben de bir deneyeceğim.
Şimdi şunu şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Bakayım kendimi bırakacağım.
Ben de bir deneyeceğim.
Aa yok ama bırakılmıyor ki.
Uuu, düştüm ya. Kaymıyor, düşüyor.
Ay, benimki kaybıyor.
Hangisindesin?
Huu. Ben şu şeydeyim de ilk girdi.
Hangisindesin? Yeşilde mi?
Hayır hayır ilk böyle sulu kaydırak var ya, acaba bırakınca olur mu? Elox da buradaymış zaten. Geldim Elox yanına. Aa o karşıda da varmış. Ben oraya dönen var bakın. O dönen V I P mi?
Hani hangisi?
Şu şuradaki.
Kırmızı mı?
Yani sarı, kırmızı, mavi olan yer. Yeşil falan da var yanında.
Evet.
Hani?
Ben oraya gitmedim hiç.
Ben oraya geçmiştim.
Baksanıza yeşile içeriden gidiliyor.
Evet o diğeri işte.
Ben oraya gitmiştim bakın.
Hadi onu bir deneyelim. Ama o V I P midir acaba?
Ye yeşil, bakın
Yeşile mi?
Evet.
yeşil, mavi, kırmızı.
Evet oraya yeşil, mavi, kırmızı.
Yeşile gitmeye çalışacağım.
Ama yeşil çok zor yerde.
Ben de gittim.
Hayır, çok kolay.
Nerede ki o?
Ben merdivenlerden çıkıyorum.
Bakın şurada, bakın, bakın, bakın.
O büyük yeşile mi?
Evet.
Hangisini diyorsun?
Bakın şu, şu.
Uzun.
Bakın.
İçeriden gidiliyor.
Ha ben de ona gelmek istiyorum. Bir dakika. Hangi merdivendesin ki?
Ama ben şundayım. Ben de şundayım.
İçerideki merdivende.
Aa, Elox içerideki merdivene gidelim bakalım bir. Brutal kayabilecek mi ondan?
Evet, şu an tırmandım.
Dur bekle bizi de o zaman. Biz de gelelim.
Aa, bu botla.
Bekle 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 birlikte kayalım. Ay.
O bot ya.
Var mı bot peki?
Var.
İpli merdivenden mi çıktın?
Evet.
Tamam şuradan. Elox gel sen de içeri.
Şuradan mıydı? Ben şuradan çıkacağım.
Şuradan bak şuradan bir dakika ben bir çıkabilecek miyim? Bizi görüyor musun Elox?
Burası neresi?
Göremiyorum.
Aa, burası değilmiş.
Sen, sen yukarıdasın da ben şu an merdivenden çıkmaya çalışıyorum.
Ya ben neredeyim? Nerede? Şu tarafta mısınız?
Of ya. Bir çekil de başkası çıkmaktan çıkamıyorum ki.
Ya neredesiniz?
Of. Aa, bu merdivenden niye çıkamadım? Heh, çıktım şimdi tamam. Şimdi geldim ben Brutal.
Neredesiniz?
Bak geldim yanına.
Evet.
İpin olduğu yer nerede?
Üç kişilik bot. Ama onu nasıl kaydıracağız ki? Ay.
Bir fikrim yok. Gidersek kayarız yanlışlıkla.
Su kaydırağı kontrolü diyor içeride.
Ama olmuyor. İçeri girilmiyor.
Hmm. Elox geldin mi?
Neredesiniz?
Elox biz içerideyiz. İçeri geleceksin. İçerideki kaydırakların oraya.
Yeş Yeşil
Markette misiniz?
Bak içeride içeride.
içeri gel.
İç kısımdayız.
Onunkine bakıp anlamıyor musun?
Hayır, şeydeymiş.
Dışarıda o.
Yönlendirsene.
Aa, anne ona bot falan lazım değil.
Şu an iç kısma girmesi gerekiyor.
O yamulmuş.
Gel biz Brutal bir deneyelim. Elox çok uzakta.
Tamam.
Bir binelim bakalım olacak mı?
Ana hayır binme ya.
Oturdum.
Duyun beni bekleyin ya.
Oturdun sen de. Dur bir dakika zaten olmuyor galiba. Nasıl kayacağız ki bunda?
Ne yapacağız ki?
Neredesiniz lan?
He, dükkanda right operatörü var.
Dükkan mı?
Evet. Menü
Burası.
Ride operatörü.
var solda.
Evet.
Onu satın aldığın zaman açabilip kumandayla oradan hareket ettirebiliyorsun.
Gördüm sizi, gördüm sizi. Oradasınız.
Hmm, ücretli yani.
Evet. beş T L.
Hmm. Arkadaşlar ücretliymiş ya. Keşke başka biri gelse de o yapsa biz de onun...
Aa! Beni görüyor musun?
Aa, ne yapıyorsun sen?
Ben de buradayım.
Ben de zıplayayım bakayım.
Kaçak girdim.
Dayı, anne, anne. Anne yanındayım.
Woohoo!
Hayır ben yine... Aa, bu sefer gerçekten sanırım karakterim öldü. Gerçekten zıplamam bile yok bakın.
Yürüyerek kaydım.
Arkadaşlar zıplamam bile gitti. Gördünüz mü?
Sarıya nereden biniliyor?
Kalkamıyorum arkadaşlar.
Aa, sarıya biniyorum.
Sanırım öldüm.
Oo, burası da ne?
Olamaz. Ben öldüm arkadaşlar.
Neredesin anne?
Bak Elox.
Seni kaldırmaya geldim.
Öldüm ama kalkamıyorum. Üstüme niye basıyorsun? Basmasana üstüme. Allah Allah.
Masaj yapıyorum.
Git şuradan.
Sırt masajı.
Git dedim sana. Ölümün üstünden git.
Bakın burada şeyler var.
<laughs> Bakar mısınız bana şöyle Elox? Benim su parkı maceram burada bitti. Çünkü çok fazla parktaki kaydıraklardan düştüm.
Ya her şey çok güzel.
Arkadaşlar maalesef hoşça kalın.
Kıyamadım bana. Hayır anne çıkma.
Hoşça kalın, maalesef çıkıyorum, ben öldüm.
Anne çıkma. Anne çıkma. Anne ben seni görüyorum.
Görüşmek üzere Anox.
Anne dur bir dur dur dur. Dur bir ben yanındayım.
Hoşça kalın. Ah, Elox'um da gelsin. Canım kızım, üzgünüm.
Kıyamam ben sana.
Üzgünüm kızım. Sen Brutal'le oynamaya devam et. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır.
Kızım da çok üzgün. Ben de çok üzgünüm.
Elox'un üstüne çıktım.
<laughs> Elif.
Elif ne yapıyorsun? Video çekiyoruz ya.
Ay, Elif şakacık öldü.
Niye sen gerçek aldın?
<laughs>